Evet abim. Aküyü şarj edip kutup başını sökük bıraktım. Arabamda bir elektrik kaçağı var. O yüzden kutup başı takılı kalırsa aküyü sömürüyor. Bunu bilesin. Şimdi tam olarak soğuk marş. Ha, akümüz yine gitmiş. Akümüzün kendisi de zayıf abi. Evet. Takviye yaparak çalıştıracağım yine. Yani sana yeni bir tane yetmiş iki amper akü lazım. O aküden sonra da yine bu arabada elektrik kaçağı sorunu var. Yine var. İşte bu elektrik kaçağından dolayı bu akü böyle sıfıra indikçe akü ölüyor. Akünün bütün verimli geçecek ömrü bitiyor. Maalesef. Evet. Yine ekliyorum. Her videoya ekleyeceğim. Bundan sonra e, elimde araba varken araba kabul etmeyeceğim. Haliyle arabalar burada böyle yatarak beni beklemeyecek. Yatarak beni beklemeyeceği için araç sahipleri de bana ne zaman ne zaman diye soramayacak. Vay efendim arabayı aldı tarlaya attı yatıyor muhabbetleri de olmayacak. Sanki keyfimizden bekletiyoruz. Evet, aynen öyle inek kardeş. Aynen öyle. Teşekkür ederim beni onayladığın için. Evet Ozan abi, takviye yaptım. Evet, takviye yaptığım akü de zayıf. Aklında olsun abi. Ee, böyle beyin yaptığımız arabalarda akü böyle zayıfladığında marş basmaya devam etmiyoruz. Edersek şayet beynin bütün ayarı, programı ya da işlemcisi bozulabiliyor. Onun haricinde kutup başlarına e, takviye kablolarını takarken ya da kutup başını söküp takarken direkt takıyoruz. Hani böyle değdir bırak cırt pıt cırt pıt olmamasına çok özen gösteriyoruz. Şimdi daha taze bir aküyle geri geleceğim. Evet abi, şu anda üzerine sıfır akü taktım. Sıfır aküyle bile bir ağır dönme, zor dönme olayımız var.
Marş dinamomuzun pek keyfi yok anlaşılan. Böyle bu ağır döndüğünde bu araba geç çalışır. Hatta sıcakken hiç çalışmaz gibi şeyler yapabilir. Aynen öyle abi. Bunun daha hızlı dönmesi lazım ki bu çalışsın. Evet Ozan abi. Üzerindeki sıfır akü artı çalışan bir arabadan takviye yaparak çalıştırabildim. Ee, <clears throat> bu şu anlama geliyor. Şu anda kendi bitik aküsünü taktım. Onu şarj etmeye çalışıyor. Tabii onu şarj ederken şarj dinamosu güç çekiyor. O yüzden düzgün çalışmasını zaten beklemiyorum. Ee, bu arabaya bu aküyle ilgili, e, şarjla ilgili yapılması gereken, bu arabanın marş dinamosu değişecek. Sıfır orijinal bir tane dinamo takılacak bu arabaya. Öyle revizyonla çıkma ıvır zıvır falan değil. Onun haricinde marş dinamosundan aküye giden kablolar daha kalın, kaliteli kablolarla kutup başları dahil değiştirilecek ve kaliteli bir tane akü takılacak üzerine. Bunlar yapıldıktan sonra da elektrik kaçağının nereden olduğu, e, tespit edilip elektrik kaçağı bu arabanın düzeltilecek. Örneğin geçenlerde Hasan'ın Tigra'sında tespit ettim. E, ki elektrik kaçağı bu arabalarda bulunması en zor, yapılması en zor şeylerdir. Ama bu elektrik kaçağı bulunmadıkça, bu dediklerim yapmadık, yapılmadıkça bu araba, e, ilk marşlarda hep böyle karın ağrısı yapacaktır. Maalesef. Şimdi alalım bakalım bunu içeriye. Bir ilk önce yıkayalım, tozundan arındıralım. Ondan sonra da senin isteklerine listeden bakalım. Şimdi çalıştı, ısındı. Bir şarjını ölçelim bakalım bunun. Evet, şarjı normal. Yani şarj dinamosu, şarjın dinamo hattı falan normal.
Evet abi. Bu e, akü kaçak kablo kısmı bu arabanın mutlaka hallolmalı. Hani bu akü de böyle dibi boylaya boylaya ölmüştür. Atıyorum yeni takıldıysa bile ki taze bir şeye benziyor. Evet, pek tazeliği kalmamış. Akü şişmiş. Akü burasından şişmiş. Maalesef abi bu akü maalesef çöp. Buna kaliteli bir tane akü takılacak. Aküden marş dinamosuna giden kablolar daha kalın, daha düzgün kablolarla tazelenecek. Gerekirse motora ekstradan da bir şase çekilecek. Normalde ekstra şasesi var ama acaba nasıl? Ki sorunun esas kaynağı bir oradan bir çözülsün ve elektrik kaçağı bu arabanın mutlaka çözülecek. Yani bu aküyü bu arabada ne bitiriyor? Çünkü bu akü bittikçe sen yeni taksan bile yine elektrik kaçağından dolayı aküyü sömürecek, akü yine zayıflayacak. Sen yine takviye yapacaksın, yine zayıflayacak falan. Akü o şekilde ölüyor. Akünün ömrü maalesef bitiyor. Şimdi ben bu elektrik kaçağı, akü, kablo haricindeki bunları ben kendim şu anda zaten söylüyorum. Böyle şeyler senin listende yok. Sadece bir sıcakken çalışmama, geç çalışma olayımız var. E şimdi marş dinamosunun da keyfi yok. Motor ısındığında marş dinamosuna daha fazla e, iş biniyor. Yani daha zorlanıyor. E, tesisatla akü zaten en başta numara yapıyor. Marş dinamosu da üzerine zayıf kalıyor. E, motor yeteri kadar devre ulaşamayınca marş yaparken araba haliyle çalışmıyor. Yani senin sıcakken çalışmama ya da kimi zaman çalışmama olayın yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu. Evet Ozan abi. Yıkadım, pakladım. Sana zahmet ara sıra ön jantların içini yıka. Onlar da arabanın bir parçası. Bak yıkanınca jant olduğu belli oldu, görüyor musun? Araban aslında çok güzel, orijinal, diri kalmış çizgisi sağa sola ama sen galiba biraz usanmışsın ya da uğraşacak vaktin yok ya da uğraşacak imkanın yok diyorum. Her neyse bak araba ısındığında, daha doğrusu aküyü tam olarak doldurduğunda saat gibi çalışıyor. Bütün alma, verme, hoplama, zıplama gidiyor. Şu an fanlar dahi çalışıyor.
Onun haricinde senin şimdi şu bakalitin de şöyle sarkmış. Görünmüyordur ama dur bir saniye. Bak şu bakalitin böyle sarkıktı. Ben daha hiç ellemeden, bilgin olsun. Evet, şikayetlerim burada. Şimdik yarısı silinmiş. Artık nasıl bir kalemle yazdıysan. Evet, şimdi araç geç çalıştığında alver yapıyor. Onun sebebini söyledim sana. Hadi onu ben yine ayarsal kısımdan kandırmaya çalışacağım. Fakat, e, bu akü zayıflığı, araba yattığında akünün zayıflaması olayı düzelmedi ama düzelmesi. Onun da ne yapılacağını, ne olacağını anlattım. Bir daha üzerinden geçmiyorum. Araç ısındığında, stop ettiğinde çalışmıyor. Evet, o da şurada. Kırkı devirdik ama gözler görüyor hala şükür. Onun sebebini de söyledim. Araban ısındığında marş dinamosunun gücüne daha fazla ihtiyaç duyuyor motor. E, marş dinamosu zayıf. Motoru tam hızlı çeviremediğinden elektronik olarak sistem harekete geçmiyor. Araba çalışmıyor. Marş dinamosu. Evet, üç numara araç çok fazla benzin yakıyor gibi bir şikayet var. Onun için egzoza ölçüm aletini bağlayacağım. Bilgisayarımı takacağım, çıkacağım, kullanacağım. Şu anda hani direkt bir yorum yapamam ama az bir yorum yapabilirim. Az bir yorumu da şuradan yapabilirim. Araç yolda giderken yağ lambası yanıyor. Şimdi e, yolda giderken yağ lambası yanıyor olayını az önce de gördüm. Motorun devri bin devrin altına düşünce yağ lambası yanıyor. Bu direkt motorumuzun çok zayıf olduğunu söylüyor. Yani motorumuz artık çok fazla aşınmış. E, çok fazla bir aşınmış motor, istediğim kadar ben bunun ayarını kısayım, performansını kısayım ama bu yine de yakar. Çünkü yani çalışmak için benzine ihtiyaç duyuyor. Yani yaşlanmış. Bunun komple motora ihtiyacı var. İşte pistonu, sekmanı, silindiri, yağ pompası, gerekirse krangı, bunlar yenilenecek. Silindir kapağı nasıl çıkacak bilmiyoruz. Sen daha evvelden bunu taşlandı etti dedin. Eğer çok taşlandıysa kapak değişecek. Blok taşlandıysa blok değişir. Oralara kadar gider. Dört dörtlük bir iş için ama şu anda A B C tamircilerine götürürsen, aa motor yapıyoruz. Sök kapağı, bloğu gönder rektifiyeye. Yeni piston taktık. Kapağa revizyon yaptık. Yeni conta taktık. Kapattık. Ondan sonra etek vurdu. Ondan sonra hararet yaptı. Sıkıştırmadan şöyle oldu, böyle oldu. Yani ne demek istediğimi sıkı takip edenler anladı. Yani düzgün bir şey yapılması lazım. Araç bir hafta çalıştırmadığımda akü bitti, takviye yaptım, çalıştırdım. Zaten en başından beri bunu anlattım.
Yağımız eksikse yağımız tamamlansın demişsin. Teşekkür etmişsin. Ben teşekkür ederim abi. Çok şükür arka sayfa yok. Evet. Şimdi ee, yanlış hatırlamıyorsam bir de benden el freni tutmuyor gibi bir isteğin vardı diye hatırlıyorum. Mesaj geçmişimizde olabilir. Ama ben şimdi şöyle yapacağım. Şimdi bu maddelerin hepsini benim aynı anda yapma olanağım iş yoğunluğumdan dolayı yok. Çünkü hepsi birbirinden bağımsız, uzak şeyler. Ee, ben şimdi buna cihaz bağlayıp yakıtını motoru riske atmayacak seviyede kısacağım. Yolda kullanacağım, bakacağım. Daha az yakmasını sağlayacağım. İlk çalıştığında akü voltajı azken beyne ona göre bir komut verip akü voltajı az olduğunda da elinden geldiğince düzgün çalışmasını sağlayacak bir ayar yapacağım. Bu kandırmaktır, bakın tamamen çözüm değil, bu kandırmaktır. Ee, sen bunu artık bir tane yeni akü alırsın. Yeni akü aldığında e, bunun elektrik tesisatını marş dinamosuyla beraber, yani normalde bu da benim için yaparım fakat şu anda hepsini yapamam. Buna çok iyi bir tane marş dinamosu bulunacak. E, marş dinamosu değişirken bu tesisatı değişir çünkü yaşlanmış artık. Marş tesisatı çok yaşlı. O değişecek ve bunlar yapılırken bunun elektrik kaçağı bulunacak. O dakikaya kadar da, elektrik kaçağı bulunasıya kadar da bu arabayı istop ettiğinde maalesef kutup başını sökeceksin. Bir daha çalıştıracağında kutup başını takıp bu arabaya öyle marş basacaksın. Yani o şekilde bunu idare edeceksin. Benim şu anda bu arabanın elektrik kaçağını bulma vaktim, zamanım yoğunluğumdan dolayı yok. Biliyorsun en fazla bir işte bir iki madde yapacağım diyorum. Yani bunların ben hepsini yapmaya kalksam bu araba burada aydan fazla sadece beni uğraştırır. Öyle bir e, sabrım, sinir sistemim maalesef abi, özür dilerim. Neyse, topluyorum konuyu. Ayar saatini takacağım, kontrol edeceğim. El fren isteğim varsa bakacağım. Şimdi kullanırken fark ettim, bayağı yukarıda tutuyor. Ayarı düşmüş olabilir. Evet. Yağın ne kadar eksik değil ona bakacağım. Ama bak şöyle bir durum var. Soba gibi üflüyor. Yani bu araba zaten çok fazla yağ yakıyordu. Soba gibi üflüyor. Yani aslında olması gereken bu arabaya A'dan Z'ye dört dörtlük bir motor yapmak. Çünkü tesisatın, beynin, sensörün dört dörtlük. Yapalı iki sene oldu. Fazla oldu belki. Hiçbir elektronik arıza yaşamadın. Saat gibi çalışıyor. Yani yok dört bin devri geçmem, yok gitmem, yok çalışmam etmem demiyor. Bu akü marş dinamosu hariç. Onları ekleyeyim ama motorumuz zayıf.
Marş dinamomuz zayıf, motorumuz ağır dönüyor. E, akü zayıflıyor. O da dinamo ile birleşince motor iyice ağır dönüyor. Elektronik olarak motor çalışamıyor. Şimdi akü, marş tesisatı, marş dinamosu. Bunlar kesin olacak. Şu anda yapamam. Sen marş dinamosunu bulabilirsen bunun sıfır tesisatını da bulabilirsin. Aküden marşa giden. Bir zaman Astra F'lerin bulunuyordu. Senin de çevren var. Bunlar yapılır. Ondan sonra bu motorun yağ yakması, yağlanması olayıyla bu araba yine idare eder. Yağsız bırakmadığın sürece bu araba yine idare eder. Ama bunları bana böyle parça parça yaptırırsan ben daha mutlu olurum. Sen de mutlu olursun. Araban bende fazladan yatmaz. Şimdi ben ne yapıyorum? Ayar saatini takıyorum. Elimden geldiğince ayarlı bunu çalışabilecek hale getirmeye çalışacağım. Heh, bir de klima isteğim vardı. Klimanda şu an bir gram gaz yok. Haricinde düğmeye bastığımızda kompresör elektrik gelmiyor ama bunlarda klima hattında bak şurada iki tane müşür var. Bu müşürler klima sistemindeki gazı okumadığında, yani gaz yoksa, basınç yoksa zaten klima kompresörüne akım gitmez. O devreyi kapatır, akım gitmez. Ama bunun haricinde bir hata var mı? Rölesine, beyin tarafındaki tesisatına, onları ben yine bir kontrol edeceğim. Belki kopan eden, çürüyen bir şey vardır. Ee, ama dediğim gibi içinde bunun gaz basıncı yokken önlem gereği o iki tane müşür klima kompresörün devreye girmesini engeller. Bak akü dolduğunda saat gibi çalışıyor. Tamam abiciğim. Umarım anlattıklarımı anlamışsındır. Birkaç defa üzerinden böyle ağır ağır geçerek anlattım. Evet. Evet Ozan abi. Klima için ilk önce kapsamlı bir tesisatını deştim. Şu klimanın basınç müşürleri, şu klimanın rölesi, şunlar sigortaları, röle sağlam, sigortalar sağlam. Klimaya giden hatta evvelden tamir görmüş ama sağlam geçiriyormuş. Şimdi içeriye giden hattı kontrol edeceğim. <clears throat> İçerideki hatta da bir sorun yok. İçerideki kabloların da taptaze, çok güzel. Şu anda klima düğmen açık ama ilk önce buraya sinyal gelmesi lazım. Buradan da ön tarafa gitmesi lazım. İkisi de yok. Şu anda kafa patlatarak o fasıldayım. Bunun haricinde arabayı istop eder etmez e, tekrardan marş basmayı denediğimde akümüz cevap vermedi. Akümüz çöp. O yüzden ben bir tane yeni ve iyi akü takıyorum abi arabaya. Bu akü yüzünden beynin de başını yiyeceksin. Bir de elektronik arızayla uğraştıracaksın beni. Tabii uğraşamayacağım. Kullanamayacaksın arabayı sonra.
Evet Ozan abiciğim. Klima işin tamam. Şuradaki kablo demetindeki <clears throat> falanlar filanlar. Bak şimdi bak teste bak şimdi. Bak şu klima kompresörünün ee, soketi. Şu da klima kompresörü ve öndeki fanlara buradaki kutudan tetik veren rölen. Vectra B'nin klima işiyle uğraşanlar tetik kablo rengi kahverengi mor. Böyle ilginç bir renk yapmışlar. Normalde bu kırmızı mavidir. Akranı Opel'lerde. Vectra B'de böyle yapmışlar. Neyse. Şimdi o şahsa şase verince rölemiz çalışıyor. Fanlarımız devreye giriyor. Yavaş devirde. Bu ışığın yandığı da kompresörümüzün devreye gireceğini söylüyor. Fakat ben kompresörü buradan böyle yanılttım. Şu anda bu kablolar sistemde basınç olduğunu söylüyor. Yani bu kabloların yaptığı görevi şu aşağıdaki müşürler yapacak. Şimdi ben bu düzeneyi orijinali gibi yerine taktıktan sonra içerideki düğmeye bastığımızda buraya akım gelmiyorsa, kompresör devreye girmiyorsa o müşürlerden bir tanesi de bozuk olabilir. O da artık klimacının işi. Ben elektrik hattını hallettim. Burada da ufak bir işlemim var. Burada da bir kabloya şase tamamladım. Şimdi klimayı kapattım. Klimayı kapattığımda içerideki fan durdu. Ama düzenek böyle olduğu için şaseyi verdiğimde yine haliyle çalışıyor. Evet. Şimdi içerideki düğmedeki elektriği buradaki kabloya getireceğim. Daha doğrusu şaseyi düğmeye basınca buraya şase geldiğinde bu iş bitecek. Ondan sonra da teker teker kabloları tamir edip yerlerine oturtacağım. Sen gazını bastığında o müşür sağlamsa, kompresörün de sağlamsa çalışacak. Değilse artık kompresördü, boruydu, müşürdü. Allah yardımcın olsun. Vectra'nın klimasıyla koca İzmir'de herhalde bir kişi falan bulursun hakkıyla uğraşacak. Gerisi aslında biliyorlar neyin nerede olduğunu ama uğraşmak istemiyorlar. Haklılar da. Evet Ozan abi, buradaki hatayı da buldum. Daha evvelden burada bir tane kablo kesilmiş. Bütün her şey oradan kaynaklı. Tabii onu bulasıya kadar bu kadar dağıtmak gerekti. Her tarafı, önü, arkayı, sağa solu. Onun haricinde arabanın hattı, sağa solu tertemiz. Onu da artık kim hangi akla hizmet ellediyse.
Evet abi, bulması aşağı yukarı yarım iş gününden daha fazla vaktimi aldı. Şimdi tazeleyip toplaması da yine bir yarım günümü alır. Sadece klimayı kendi düğmesiyle, orijinal hattıyla çalışacak hale getirmek bir gün mesai. Evet abiciğim. Evet.